Ay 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 ay. Nazgül, Kaan abi, kocacığım. Ya resmen anamın bana küçükken anlattığı peri masallarının içine düşmüş gibi hissediyorum ya ben kendimi. Ay Allah'ım, burası ne muntazam, ne harikulade, ne şahane bir yermiş ya. Ay!
Ha vallahi Afet doğru diyorsun ha. Gerçi ben burayı daha önce de görmüştüm yani bilirsin çok okurum fotoğrafları falan. <laughs> Ama böyle çıplak gözle görmesi daha iyi.
Hakikat bravo yani tebrik ederim çok güzel olmuş. Eyvallah da bu peri bacası ismi nereden geliyor onu bilen var mı?
Aa ben biliyorum.
He.
Ha anlatıyorum. Efendim bundan yıllar yıllar evveli am buralar hep böyle canlıymış. He, ama insan canlısı değil ha, peri canlısı yani ruhe.
Kız ne diyorsun? Hakikat mi? Yeminle mi? Ne diyorsun?
Ya korkma dur dinle ha. Efendim gel zaman git zaman bu perilerin erkek olanları karılarının üstüne kuma getirmiş. Allah tabii onların yanına bırakmamış. Hepsi an böyle taş olmuş taş. Ya böyle olmuş. Evet böyle olmuş. Yani benim demem o ki eğer ki karılarınızın üstüne kuma getirirseniz Allah da size an böyle taş yapar ha.
Bak bak şuna bak. Aklınca benimle dalga geçiyor.
<laughs> Yok canım estağfurullah.
He? Ya kızım sen benimle dalga geçeceğine aç da şöyle güzel bir roman falan yaz. Ne bileyim yeteneğin boşa gitmesin. He bak ismi de hazır ha. Nazgüllerin Efendisi. Ejderha gibi. Senin gibi kız.
<laughs> Vallahi iyi fikirmiş, ben bunu düşünürüm.
Ay kocacığım, balonu da bileceğiz değil mi?
E, herhalde bileceğiz. Balayında değil mi? Uçuracağım seni. Uçuracağım.
Ya sen de beni uçur benim yiğit kocam.
Ya ne, ne balonu canım? Bir dakika bir dakika o değil de sen benim küçük kardeşim. Sana yakışıyor mu ha? Yakışıyor mu? Böyle sağ gösterip sol vurmak sana yakışıyor mu? De bakayım bana.
Ya ben ne yaptım abi?
E oğlum konaktan çıkmadan evvel Antalya diyordun, deniz, kum, güneş diyordun. Nereden çıktı baca taş balon he?
E hala diyorum. Sadece turu genişlettim benim abim. Deniz, kum, güneş onlar bizim memlekette de var. Ama abi bir baksana ya. Böylesi dünyada başka hiçbir memlekette yok. Önce burayı bir görek sonra Antalya'ya geçerek dedim. Fena mı ettim?
Niye alt ettin?
Ay yo vallahi hiç fena etmedim Brahmin.
Ay haydi kocacığım, fıçırt beni. Vallahi ben buraya kadar gelmişken fıçmadan dönmem ha.
Haydi bozoklar uçurun karlarınızı. Oh.
Kızım sen bir kere uçmaktan korkmuyor muydun? He ne oldu?
Aa yo ben uçmaktan korkmuyorum. Ben uçaktan korkuyorum ama bu uçak değil ki balon.
Ya aklınızı konaktan bıraktınız, saçmalamayın ya, Allah Allah. Adı üstünde balon. Balon ne yapar? Bum! Konuşturmayın beni, Allah muhafaza.
<laughs> Ya abi ne ettin ya? Bu balon öyle bir balon değil ki.
Lan oğlum al kendi karını uçur. Benim karıma dokunmayın. Bizi elleşmeyin oğlum. Biz ayaklarımız yere bassın istiyoruz. Mantıklı olalım istiyoruz.
Ay yo, ben de ayaklarım yerden kesilsin istiyorum. Kağan ne olur haydi benim ayaklarımı yerden kes. Nazgüller kanatlansın.
Yemin ediyorum bir çakacağım şimdi, kanatlanacaksın, uçacaksın ha, Allah Allah. Yok balon falan.
Ya Kağan abi! Şuraya herkes yere gelmişiz biz. Ağız tadıyla fıçırtmıyorsun insanı ya. Ya minnoş minnoş balonlar işte binek havalanak uçak. Ay bir saniye Gökhan'cığım. Yani Kağan abicim hem sen ne var ki korkuyorsun böyle, ben anlamıyorum.
Ne korkması? Korkmak, ne, ne korkması? Korkmakla ne alakası var? Ha? Ne ne alakası var korkmakla? Korkmakla ne alakası var? Ben iki canlıyım. Ondan şey ettim.
Vay, iki canlı.
Tabii kızım, sen iki canlıysan ben de iki canlıyım. Karı koca olmak böyle bir şey. Hayat müşterek. Evet, gebeyim ben, gebe.
Ya Allah'ım ya nasıl tatlı bir tipsin. Aşkım hemen tam şu anda hiç durma ve benden Kürtçe olarak bir su iste lütfen haydi.
Kızım beni bırakın. Beni suyla muyla hiçbir şeyle kandıramazsın. Anladın mı? Bakın son kez söylüyorum. Beni hiçbir kuvvet o zımbırtıya bindiremez.
Ya Kağan!
Hayır, binmem.
Ya Kağan abi!
Binmeyeceğim.
Abi ya.
Binmeyeceğim. Binmem. O kadar.
Ay ulan. Ay haydi haydi. Hep birlikte bir peynir işko diyelim evet.
Peynir.
Tamam, tamam mı ya?
Kaan!
Güzel çıktı mı? Oldu mu? Bitti mi? Hadi inelim ne olursunuz.
Ya Heja niye gözlerini açmıyorsun? Ha? Gözü kapalı çıktın burada böyle kör Hasan gibi takılıyorsun.
Nazgül var ya, ben bu rakımda bırak gözlerimi hiçbir yerime açamam.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ya kırk yıllık kocamın yükseklik korkusu varmış yeni haberim oluyor.
Ah bende daha neler var bir bilsen ah.
Vay neler varmış söyle de bilelim. Vallahi acımam aşağı atarım ha.
Ya kız dur, korkuyorum zaten, öyle değil be, fobi be, fobi fobi.
Fobi.
He.
Ha öyle yani.
Abim. Canım abim. Ya gözlerini bir açsan, şu güzel manzaraya baksan her şey geçecek ha.
He, kocam doğru diyor ya Kağan abi, aç şu gözlerini Allah'ını seversen bak neler kaçırıyorsun, sonradan üzülürsün ha vallahi.
Ya he Kağan bak karını dinle. Haydi hayatım aç bak yen korkunu hayatım bak o kadar güzel ki.
He, yen abi yen. Bak ben de eskiden korkuyordum biliyorsun.
Aa.
Ama askerde paraşütle beş bin fitten attılar beni.
Aa.
Attılar mı? Atladım diyecektin herhalde.
Yok yok abi. Bildiğin dostları attılar işte. E, doğal olarak korku morku kalmadı. Atladıkça atladım vallahi.
Aa, gördün? Şu kardeşinin tipine bak. Bu tipiyle bile o korkusunu yenmiş. Haydi hayatım yaparsın, sen abisin. Yapmalısın. Hadi aç gözlerini kurban oldu.
Açamam Nurgül. Aman bak görüyor musun kız, senin adını bile unuttum. Yemin ediyorum beynim kapandı. Hadi inelim lütfen lütfen.
Ay Allah'ım çılgın şey. Gel karına sarıl ya. Ya bari bebeğimiz için aç şu gözlerini.
Ya kızım niye bel altı vuruyorsun? Niye çocukları karıştırıyorsun? Bak vallahi düşecek bebek şimdi.
Bir uzak ola. Allah korusun o nasıl laf öyle Kağan. Haydi Kağan, haydi bebeğimiz için haydi. Aç.
Of.
Haydi.
Tamam ulan. Açıyorum. Siper alın. Açıyorum.
Aç aç.
Açıyorum. Açtım.
Bak nasıl ama çok güzel değil mi?
Ana. Hakikat ya. Ne kadar da güzelmiş ha.
Aa!
Aa, ne oldu?
Ama boş ver ya.
Su çırparız geçerim ince.
Selfie.
Haydi şey diyelim.
Bir zamanlar burada Kağan vardı. <laughs>